Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün FC 25'te paket açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi şu anda FC 25'te bir doğum günü etkinliği var. Fut Birthday var ve bunun içinde özel kartlar geldi. Bakalım bu özel kartlardan kimleri çekeceğiz? Haberiniz olsun, kıyafetlerim farklı olabilir çünkü bu videoyu farklı farklı günlerde çekeceğim. Tabi aynı kıyafeti giymeye özen göstereceğim. Ama baştan söyleyeyim, videoyu beğenin, YouTube kanalıma abone olun. Sizler hangi kartları açtınız yorumlara yazın. Şimdi gelin ilk paketimizi açalım. 83x14 paketlerini açıyoruz. İlk paketimiz geldi. Ve buradan kim geldi? Walkout geldi. Forvet. Alman. Ya çok iyi biri çıkmadı. Bakalım arkasında kim var? Bayern München. Desteklediğimiz takım. Şula geldi. Arkasında var mı biri? Arkasında biri var. Kim var? Odegaard var. Güzel. İyi bir başlangıç. Hemen sıradaki paketimize geçelim. Dušan Tadic de varmış. Güzel. Pavard'ı da yolla. Sıradaki paketimize bakalım. Haydi bakalım. 83x14. İkinci paketimizi açıyoruz. Haydi bismillah. Gelsin artık ikinci paketimiz. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Haydi bismillah dedik ve geldi. Ve geldi. Kim? Kadın geldi. Defansif orta saha. Alman. Arkasından biri var. Arkasında biri olması lazım. Evet, Bayern München. Yine Şula mı geldi? Oberdorf geldi. 91 Oberdorf. Helal olsun. Arkasında bir tane daha gel. İki tane arda arda açtık. Batça 93 sol bek. Lyon'dan iki tane arka arkaya özel kart açtık. Vallahi helal olsun ha. Çok iyi bir başlangıç. Bu kadar şanslı olduğumu düşünmüyordum. 3 tane de Team of the Week geldi. Gayet güzel. Bunları da SBC'ye basarız. Yani çok iyi. Gayet iyi. Sol bek geldi. Oberdorf geldi. Oynarız. Bunlarla oynamaya çalışırız. Vallahi güzel. Şöyle bir daha bakalım. 3 tane de Team of the Week. Bunlar SBC'ye basılır. Güzel abi. Çok iyi bir başlangıç yaptık. Vallahi bu başlangıç için videoyu da lütfen beğenin. Bakalım sıradaki paketimizde ne gelecek? Hemen şimdi bunları yollayalım kulübe. Oberdorf gayet iyi ya. 91. Güzel. Yollayalım. Sıradaki paketimize geçelim. 83x14. Bakalım buradan iyi biri gelir mi? Walkout geldi yine. Sağ kanat Bukayo Saka. Aynen Saka gelmesi lazım. Ya da Foden mı Saka. Aynen Bukayo Saka geldi. Arkasında kim var? Kevin De Bruyne var. Güzel. Yine 90 geldi. SBC'ye basarız De Bruyne'yi. Severiz kendisini. Carvajal da var. En arkada mı? Bizim kadroda varmış zaten De Bruyne ya. Güzel. Bunu da yollayalım. Şimdi sıradakine geçelim. 83x10 Team of the Week geldi. Valla iyi başladık ya.
İki tane doğum günü etkinliği özel kartı aldık. Bakalım buradan kim? Schweiz geldi. İsviçre. Sommer arkasında Team of the Week var. Bakalım kimmiş o? Canva geldi. Güzel abi. Canva'yı da alırız. SBC'ye basarız. Yani Team of the Week'lerin çok gelmesi beni mutlu ediyor. Bunları öbür SBC'lere basarız önümüzdeki günlerde. Şimdi sıradaki paketimize geçelim. Bakalım buradan. Buradan walkout bile gelmedi. Stoper. İngiliz. Bakacağım. Buna bakacağım. Kim gelmiş bakacağım. FIFA'yı biraz ters düşürelim. Kim? Stones mu geldi? Aynen 85 Stones. Severiz Manchester City'yi. Haydi abi. Geçelim direkt sıradaki paketimize. Bakalım bu sefer kim gelecek? Haydi bakalım. Aha yine. Yine geldi. Kim var? Merkez orta saha. Modric. Modric geldi. Arkasında Fut Birthday kartı var. Bakalım kim geldi abi? 95 Haaland verdi şurada coşayım. Kim geldi? Jota. Jota Jota. 88. Yani yine de geldiğin için teşekkürler yani EA. Üçüncü kartımı verdin. Teşekkür edeceğim ya. Teşekkür edeceğim. Bana normalde sen bunları vermezdin. Jota'yı artık kullanmayız ama yapacak bir şey yok. Şimdi sıradaki paketimize geçelim. Bakalım sıradaki paketten ne gelecek derken buradan yine walkout geldi. Bir ablamız geliyor. Lewandowski mi? Yok. Lewandowski aynen ablamız. Evet, kim gelecek abi? Barcelona ama yakınız ya. Yakınız yine de. Pajor geldi. Pajor mu Pajor mu neyse. Güzel. Arkasında kim var yine? İlkay Gündoğan. Lewandowski de gelmiş bu arada. Evet bak Lewandowski de gelmiş. İki tane Polonyalı gelmiş. İlkay zaten çok çektim ben. Şimdi bir nadir oyuncu paketi açalım. Bakalım buradan ne gelir? Nadir oyuncu paketinden walkout geldi. Walkout geldi. Sağ kanat. Kim? Messi. GOAT geldi. GOAT. Messi mi daha iyi Ronaldo mu? Yorumlara yazın. Messi daha iyidir abi. Lionel Messi dünyanın en iyisidir. Bunu yorumlara tartışabiliriz. Messi ama Real Madrid forması giydirmek biraz yakışmadı. Biraz yakışmadı. Kusura bakma Messi. Arkasında Trabzon'un sevdiği Sörloth var. Sıradaki paketimize bakalım şimdi. 83 çarpı 14 ve geldi. Kim geldi? Yine bir ablamız geldi. İngiliz. Arkasında biri var mı? Bence arkasında biri olması lazım. Hemp mi? Evet, Meat. Meat geldi. Evet. Meat geldi 88. Haydi şöyle bir 92-93. Kim abi bu? Kim? Raskin. Rangers'tan. Yani bana Rangers demeyin ya. Bana bu aralar Rangers demeyin. Gözünüzü seveyim. Ya geç oğlum. Geç. Hiç yani sen hakkında konuşmayacağım bile ama dördüncü paketimizi açtık şaka maka. Şimdi sıradakine bakalım. 4 tane Fut Birthday kartı açtık. Helal olsun. Devam ediyoruz. Stoper. Gabriel yine mi sen ya? Bu sene var ya en çok Gabriel ve İlkay Gündoğan kartlarını açtım ya. Vallahi yeter, bir de walkoutlar umut ediyor insan ama.
Ayıp ediyorsun Gabriel. Bir de Pop ablamız geldi. Güzeldir ablamız. Hemen SBC'ye basarız seni de. Team of the Week geldi. Seni de basarız. Gayet güzel. Devam edelim. Bakalım şimdi buradan kim gelecek? 83 x 14. Buradan yine walkout geldi. Gayet iyi, hep walkout geliyor. Sağ kanat Brezilyan. Rafinha sen misin? Rafinha. Bakalım. Aa, Rodrigo. Rodrigo geldi sağ kanat. O da iyidir. Zaten aynılar galiba. Yok, 84 Rodrigo galiba. Harry Kane de geldi. Bayern München'in forveti. Severiz bir München olarak. Severiz Harry Kane'i. 90 SBC'ye basılır. Bir tane de Team of the Week. Tadından yenmez. Tahta gelmiş. Icardi de burada. Hemen geçelim abi. Hemen geçelim. 83 çarpı 10. Bakalım kim gelecek? Yine walkout. İlkay Gündoğan mı? Daha yeni söyledim ya. Daha yeni söyledim ya. Vallahi billahi olmaz böyle bir şey ya. İlkay Gündoğan geldi. Arkasında biri var mı İlkay'ın? Arkasında hiç kimse yok. Neyse İlkay. Abi gel. Dua et Türksün ya. Team of the Week geldi. Bunu da kullanırız abi. Geçelim. Sıradaki pakete hemen. Bakalım buradan kim gelecek? Buradan yine walkout geldi. Walkout. Odegaard geldi. Odegaard'ın arkasında biri var mı acaba? Bakalım. Olsa olsa kim olur ki? De Bruyne falan olur. Odegaard geldi. Arkasında biri var mı? Muhammed Salah. Severiz. Salah'ı severiz. Takımda var zaten. SBC'sini yaptık. 92 Salah var takımda. 89 Salah da. O da var galiba takımda ama. Aynen. Seni de yollayalım abi. Bakalım. Odegaard Salah SBC'ye basarız. Sıradaki paketimizi açalım. Buradan yine bir Fut Birthday kart geldi. Haydi bismillah. Sol kanat yine mi Jota ya? Yine mi Jota? Jota mı Jota mı artık her neyse ya. Abi Ramazan Ramazan. Yapmayın ya. 5. Fut Birthday kartımızı da açıyoruz. Yani şu gelişe baksana ya. Yavaş yavaş geliyor derken bir anda bir anda geldi. Ya kartı aslında fena değil ama ya da oynanmaz abi. SBC'ye basacaksın mecbur. Başka yapacak bir şey yok. Haydi geçelim seni. Görüşürüz Jota. Bir daha gelme ya. Bir daha gelme artık. Sıradaki paketimizi açalım. Buradan ne gelir? Ne gelir? Yine walkout sağ kanat. Yine Volka mı? Ay Volka diyorum. Bukayo Saka mı? Bakalım. Evet. Yine Saka geldi. Abi yeter. Arkasında kim var? Böyle bir Mbappe gelsin bari arkasında diyeceğim de. Bunun da arkasında hiç kimse gelmedi.
Yani olmadı bu. Olmadı bu. Hep Real Madrid formayla geliyor abi. Bunu değiştirmem lazım. Bir Barcelona taraftarı olarak değiştirmem lazım. Haydi bakalım artık sıradaki paketimize geçelim. 83 çarpı 10. Buradan kim geldi abi? Yine walkout. Santrafor. Bu sefer Lewandowski. Aynen, Robert Lewandowski. Seneye seni Fenerbahçe'de görmek istiyorum Lewandowski. Buyur gel abi. Hansi Flick'ten ayrıl. Arkasında kim var? Kobel. Nuri Şahin hocamızın eski kulübü. Borussia Dortmund, Kobel. Neyse, hocama yanlış yaptınız ama SBC'ye basarız seni Kobel. Bakalım. Bu En-Nesyri gelmiş. Ya Fenerbahçe vallahi yaktın bizi ya. Sıradaki paketimizi açalım. 83 çarpı 10. Bakalım buradan walkout gelmedi. Allah Allah. Uzun zaman sonra walkout gelmedi. Palhinha filan. Dušan Tadic. Abi saygı duyuyorum. Seni seviyorum Tadic'im. Başka bir şey demek istemiyorum. Team of the Week geldi. Bunu da SBC'ye basarız büyük ihtimal. Hollandalı kim var abi? SBC'ye basacağız. Team of the Week. Atalanta'dan geliyor. Kim abi? Derun. Derun geldi, Hollandalı. Teşekkürler. Hemen sıradaki paketimizi açalım. Jack Grealish de gelmiş, benim adamım. Haydi Sabit'e görüşürüz. Bir tane 86 nadir seçelim. Bakalım belki buradan iyi bir şey gelir ya. Haydi bakalım. Buradan bir Maguire, bir Haaland. Allah, Maguire'yi ben niye söyledim şimdi, gelir ya. Haydi basalım. Yok. Payor geldi. En arkaya kim geldi? Odegaard. Nerede abi, nerede? Neyse Odegaard. Sana teşekkürler. Geçelim abi. Sıradaki paket yine Team of the Week geldi. Bu sefer Walkout Team of the Week. Santrafor. Yani Lewandowski değil bu sefer. Bunu biliyoruz. Bakalım kim geldi? Yine Payor geldi. Arkasında kim var? Kimsin sen? Ricardo Horta. Horta. Neyse gel abi. İki tane Team of the Week. Güzel. İki tane Team of the Week. SBC'ye basarız sizi. Rafa Silva da gelmiş. Beşiktaş taraftarlara selam olsun. Haydi abi sizi de yavaştan geçelim. Kovacic, Rafa, Andrich. Geçelim abi haydi. Haydi SBC'ye basacağım sizi. Yandoku da iyiymiş ama. Haydi bakalım. Bakalım sıradaki paketlerde ne gelecek. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Haydi bakalım. Sıradaki pakette yine walkout geldi. Sağ bek Carvajal geldi. İspanyol futbolcu. Arkasında biri var mı? Bakalım arkasında kim var Carvajal'ın?
Yok, arkasında kimse yok. Güzel bir giriş yaptı Carvajal ama artık son iki paketlerimiz. Haydi bakalım kimler gelecek. Son bir Fut Birthday ver ya. Son bir Fut Birthday ver derken haydi abi. Güzel biri gelsin. İlkay mı kim? İspanyol Pedri. Pedri mi Gavi mi? Abi ikisi de iyi. Barcelona evet. Pedri mi Gavi mi? Gavi geldi. Çok iyi. Gayet iyi. 92 Gavi geldi. En azından yani 92'yi de gördük. Son paketlerimizden biriydi bu. Gavi gayet iyi ya. Oynarız. En azından deneriz. Dribbling iyidir. Gavi'yi severiz. Barcelona futbolcu. Team of the Week de gelmiş. Güzel. Gayet güzel geçiyor. Son paketimizi açıyoruz. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi gelin son paketimizi açalım. Bakalım buradan kim gelecek? Son paketimizden Fut Birthday gelmedi. Merkez ofansif orta saha Bruno Fernandes geldi. Altay Bayındır'ın takım arkadaşı. Şahsen ben kendisini çok sevmem yani. Cristiano Ronaldo'yla diyalog yüzünden. Arkasında kim var? Kevin De Bruyne. De Bruyne ile başladık. De Bruyne ile bitiriyoruz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler kimleri çektiniz yorumlara yazın. Hepiniz bir dahaki videoya kadar Allah'a emanetsiniz.